Dijibag N F C çipli valiz asistanı nasıl aktif edilir? İlk olarak arama butonuna Dijibag yazıp siteye giriyorsunuz. Sağ üstte bulunan Üye Ol butonuna tıklıyorsunuz. Açılan pencerede istenilen bilgileri eksiksiz şekilde dolduruyorsunuz. Bilgilerinizi doldurduktan sonra Kayıt Ol butonuna tıklıyorsunuz. Telefonunuza gelen S M S kodunu ekrana gelen kutucuğa yazarak üyeliğinizi onaylıyorsunuz. Karşınıza çıkan ekranda sağ üstte bulunan çift aktifleştir butonuna tıklayıp satın aldığınız N F C çipli valiz asistanı paketinde bulunan seri numarasını yazdıktan sonra kaydet butonuna tıklıyorsunuz. Sol tarafta bulunan çiplerin bölümüne tıklıyoruz. Sağ tarafta bulunan profil düzenle bölümünün altında bulunan düzenle kısmına tıklayarak öncelikle çipinizin yayın durumunu aktif hale getiriyorsunuz. Unutmayın ki konum al özelliğini aktif etmezseniz N F C çipli valiz asistanınız okutulması durumunda konum bilgilerini alamazsınız. İstediğiniz tüm bilgileri doldurduktan sonra en altta bulunan galeri bölümünden istediğiniz fotoğraflarını ekleyip kaydet butonuna tıklıyorsunuz. N F C çipli valiz asistanınız nasıl gözüktüğünü görmek için çipi gör butonuna tıklayabilirsiniz. İşte valizinizi güvene alabileceğiniz Dijibag'i aktifleştirilmesi bu kadar kolay. Dijibag dünyasına hoş geldiniz.